Intermittent fasting. 10 maddede aralıklı oruç. Bu videoda sizden gelen sorulara en hızlı ve en pratik biçimde cevap vermeye çalıştım. Aralıklı oruç nedir? Tokluk penceremde kaç öğün yapabilirim? Tokluk penceremde ne yemeliyim? Açlık penceremde ne yiyebilirim? Hangi saat aralıklarında yemeliyim? Hamileyken ya da emzirirken yapabilir miyim? Aralıklı oruca ne kadar süre devam etmeliyim? Saatlerde kayma olabilir mi yoksa hep aynı saatte mi yemeliyiz? Ne kadar sürede sonuç alırım? Spor yapabilir miyim? Kastan kaybeder miyim? Kas. Aralıklı orucun faydaları ve nasıl kilo verdirdiği ile ilgili daha detaylı bilgi için şu videoya tıklayabilirsiniz. 10 maddede aralıklı oruç. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Öncelikle aralıklı oruç nedir? Aralıklı oruç yediğiniz yemekleri düzenleyen bir diyet değil, yemek yediğiniz saatleri düzenleyen bir beslenme biçimidir. Aralıklı oruç kavramındaki oruç kelimesi hiçbir dini anlam taşımıyor. Burada kastedilen belirli sürelerde aç kalmak. 24 saatlik bir günde 16 saat açlık uygun olacaktır. Bu 16 saatin üst üste olması ve mümkünse gece uykunuzun da içinde olması önemli. Eğer ilk defa 8 saatten fazla aç kalacaksanız 10 saatle başlayıp 12, 14, 16 diye arttırırsanız vücudunuz daha kolay uyum sağlayacaktır. Ayrıca en uygun açlık süresi 16 saat olmasına rağmen siz bu süreyi arttırabilir, 18 hatta 23 yapabilirsiniz. Tokluk penceremde kaç öğün yapabilirim? Tamamen size kalmış. 8 saat içinde isterseniz hiç durmadan yiyin, eğer yiyebiliyorsanız, isterseniz bir öğün yiyin. Aslında tavsiye edilen normal rutindeki gibi 2 ila 4 öğün yapmak ama 16-8 yerine 23'e 1 yapanlar var ve onlar 23 saat aç kalıp 1 saat tıka basa yiyorlar. Tokluk penceremde ne yemeliyim? Ne isterseniz. Gerçekten ne isterseniz. Aslında en güzeli sağlıklı beslenmek ama kibrit kutusu kadar peynire ve bir dilim ekmeğe mahkum değilsiniz. Hatta sakın az beslenme hatasına düşmeyin. Bazal metabolizma hızınızı hesaplayın ve günlük alacağınız kaloriyi lütfen altına düşürmeyin. Nedir bazal metabolizma hızı? 12 saatlik açlık sonunda, dinlenme anında vücudun hayati fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için ihtiyacı olan enerjiyi gösterir. Peki bazal metabolizma hızı nasıl hesaplanıyor? Kadınlar için şöyle bir formülü var. Erkekler için şöyle bir formülü var. Kendinizinkini hesaplayın. Eğer emziriyorsanız buna 300 ila 500 kalori ekleyin. Eğer spor yapıyorsanız da yine üstüne eklemeyi unutmayın. Tabii mümkünse sağlıklı beslenin. İşlenmemiş gıdaları tercih edin. Karbonhidrat, protein ve yağ alımınızı dengeli tutun. Ama bence çikolata yiyebilirsin. Ben ne mi yiyorum? İskender üstü kaymaklı künefe. Ama ne demişler? Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma. <laughs> Neydi? Öyle miydi? Dediğini ye, yemediğini deme. <laughs> Yanına diyet kola iç. Diyet kola içersen tamam, sıkıntı yok o zaman. Ye ya, her şeyi ye. Ben öyle yapıyorum. Yani aslında öyle yapanlar var. Öyle de kilo verilebiliyor yani. Ben öyle yapıyorum. Ben istediğimi yiyorum ama siz deneyin. Bir hafta deneyin. İstediğinizi yiyin. Olmadı Sağlıklı beslenin. Tamamen açlık penceresi yapın. Yemeyin ya. Yemezsen kilo verirsin. Açlık penceremde ne yiyebilirim? Hiçbir şey. Yani adı üstünde açlık penceresi, hiçbir şey yiyemezsin. Hatta sakız da hiç çiğnemek yok. Öyle ağzıma bir fındık atayım yok. Tabii ki ilaç kullanıyorsanız alabilirsiniz ve dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Ama bol bol su için. Lütfen su için. Su içebilir miyim diye sormayın. Aşağıda yorumlarda soracaksınız biliyorum. İçin. Çok su için. Bir de soda için, ama meyveli soda olmaz. Onlarda muhtemelen kalori var. Ama içine limon sıkın için. Hatta limonlu su için. Hatta limonlu suyu sabah aç karnına için. Ben de böyle mide kazınmalarını almaya işe yarıyor bence. Belki sizde de yarar. Ya da plasebo etkisi bilmiyorum. Kahve için Türk kahvesi, espresso, filtre kahve ama sütsüz ve şekersiz. Sütsüz içemem diyorsanız deneyin. 21 gün deneyin. 21. günün sonunda diyeceksiniz ki ben bunu niye sütlü içiyormuşum. Kendinize bir şans tanıyın. Sonra çay için, beyaz çay için, yeşil çay için, siyah çay için, bitki çayı için, ıhlamur için, karanfil çayı için, meyve çayı için, elma çayı için, ahududu için. <laughs> İçin yani. Herkese benden çay. Şakire yok. O şekerli içiyor. Ondan yok yani. Tatlandırıcı da olmaz. Vücudun kafasını karıştırıyor. Yani beyne diyor ki tatlı geldi diyor. Vücut tatlı geldi zannediyor. Gelmiyor. Gerek yok tatlandırıcıya da. Bırak gitsin. Şekersiz 21 gün. Bak yaşanmış hikaye. Eskiden çayı şu ince belli bardakta 6 şekerli içiyordum. Bak 6. Şimdi böyle şekerli kaşıkla karıştır içmem yani o derece. Bırak gitsin. Türk kahvesini 3 şekerli içiyordum. Bak yalan yok, içiyordum. Şeker manyağıydım. 21 gün bırakıyorsun net. Hangi saat aralıklarında yemeliyim? Size bağlı. Kaçta yatıyorsunuz, kaçta kalkıyorsunuz? Mideniz en çok sabahları mı kazınıyor yoksa uyku öncesi mi? Ailenizle birlikte büyük kahvaltı sofraları mı yoksa iş arkadaşlarınızla akşam yemekleri mi? Ben şöyle yapıyorum. 8 saatlik bir uyku aralığı olduğu düşünülürse uyandıktan 4 saat sonra ilk öğünümü yiyip uyumadan 4 saat önce yemek yemeyi kesiyorum. Örnek verecek olursam diyelim ki sabahları 8'de kalkıyorum, geceleri de 12'de yatıyorum. İlk öğünümü öğlen 12'de yiyorum, son öğünümü akşam 8'de yiyorum. Hamileyken ya da emzirirken yapabilir miyim? Hamileyken asla. Hamileyken vücudunuzun asıl sahibi bebek. Siz o dönem bir süre kiracısınız. 9 ay boyunca asla ama asla aralıklı oruç tavsiye edilmiyor. Emzirirken de ilk 3 ay memeler ne kadar süt üretmeleri gerektiğini bilmiyorlar. 4. ay itibariyle düzene giriyorlar ve talebe göre süt üretmeye başlıyorlar. 4. aydan sonra doktorunuza danışarak aralıklı oruç yapmaya başlayabilirsiniz. Ben 4. ayda başlamadan önce çocuk doktorumuza, bir emzirme danışmanına ve bir kadın doğumcuya sorup öyle başladım. Bir ay boyunca denedik. Bu bir ayın sonunda sütüm azalıyor mu ve bebeğimde gelişimsel olarak bir sıkıntı yaşatıyor mu diye baktık. Yaşatmadığını görünce devam ettik. Emziriyorsanız başlamadan önce lütfen doktorunuza sormayı unutmayın ve günlük almanız gereken kaloriye 300 ila 500 kalori eklemeyi ihmal etmeyin. Aralıklı oruca ne kadar süre devam etmeliyim? Bana kalırsa buna bir şok diyetmiş gibi yaklaşmak çok büyük hata. Bu bir yaşam biçimi. Aralıklı oruç benim yaşam biçimim. Aralıklı oruç bir yaşam biçimi.
Ama isterseniz hayalinizdeki vücuda kavuşana kadar devam edebilirsiniz. Şöyle güzel bir yanı var aralıklı orucun. Bir süre sonra vücudunuz, ama siz değil vücudunuz, ideal kiloya geldiğini düşündüğü zaman artık kilo vermiyorsunuz. Almıyorsunuz da. Aynı düzende devam ettiğiniz müddetçe ne veriyorsunuz ne alıyorsunuz kilonuzu sabitliyor. Saatlerde kayma olabilir mi yoksa hep aynı saatte mi yemeliyiz? Olabilir tabii ki ama vücudu belli bir rutinde ve beklentide tutmak en sağlıklı olanı. Açlık ve tokluk periyotlarınızın uzun vadede aynı saatlere denk gelmesi, bedeninizin buna uyum sağlamasına ve daha rahat bir diyet deneyimi yaşamanıza yardım eder. Yine de ara sıra olacak bir gece kaçamağı veya pazar brunch'ı için 2-3 saatlik kaymalar yapabilirsiniz. Bunda mesela şöyle yapabilirsiniz. Diyelim ki o gün gece dışarı çıkmak istiyorsunuz. Gece 11'e kadar yediniz, içtiniz. Ertesi sabah kahvaltınızı üstüne 16 saat koyup yapabilirsiniz. Veya sabah 10'da bir kahvaltıya gitmeniz gerekiyor. Bir önceki günün akşam yemeğini saat 8'de değil 6'da sonlandırabilirsiniz. Ne kadar sürede sonuç alırım? Aslında bu metabolizmanıza ve bünyenize bağlı. Ortalama haftada 1 kilo diyelim ama vermek istediğiniz kilo 20 kiloysa bambaşka olacaktır, 5 kiloysa bambaşka olacaktır. Haftada bir gün çırılçıplak, mümkünse aç karnına ve tuvalet sonrasında tartılın. Ama bunu haftada bir yapın. Her gün tartılıp vücudu strese sokmayın. Eğer bu tartılmanın sonucunda kilo vermemişseniz yediklerinizi biraz gözden geçirmeniz gerekiyor olabilir. Bir de tartıdan daha çok giydiklerinizi baz alın. Mesela içine giremediğiniz bir pantolonu hedef koyun ve haftada bir tartılmak yerine onu giymeyi deneyin. Çünkü bazen insan yağdan kaybedip kastan kazanabiliyor ve şurada göreceğimiz üzere kas yağdan daha ağır. 1 kilo demir mi daha ağırdır, 1 kilo pamuk mu? 1 kilo kas mı, 1 kilo yağ mı? Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Omlet mi menemen mi? Menemen soğanlı mı soğansız mı? Bence soğansız. Spor yapabilir miyim? Kastan kaybeder miyim? Kas. Eğer spor yapıyorsanız tokluk periyodunuzu egzersiz sonrasında sarkıtmanızda fayda var. Bu sayede egzersiz sonrasında ihtiyacınız olan protein, karbonhidrat ve yağları karşılayabilirsiniz. Ne olur? Diyelim ki tokluk periyodunuz 12-8 arasında. Eğer sporunuzu sabah 10'da yaparsanız hemen bitiminde 12'de de yemeğinizi yerseniz gerekli olan protein, yağ ve karbonhidratları almış olursunuz. Düşük kan şekeri büyüme hormonunuzun artmasını sağlar. Artan büyüme hormonu hem kaslarınızın büyümesini hem de yağ yakımının hızlanmasını sağlar. Özellikle belirtmek isterim ki aç karnına spor ilk defa yapacaksınız. Lütfen doktorunuza danışınız. 10 maddede aralıklı oruç videosunun sonuna geldik. Bu videoda sizden gelen sorulara en hızlı ve en pratik biçimde cevap vermeye çalıştım. Daha detaylı bilgi isterseniz şu videoyu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çiğ tavuk hatır için, benim hatırım için. Yemez misin? Yersin.
İkizlere mi hamilesin? Bir yılda inmez bu göbek. Kız geliyor galiba. Kız annenin güzelliğini alır derler. Maşallah çocuğu besleyeceğim diye kendin fil gibi olmuşsun. Az ye biraz. Patlayacak gibi görünüyorsun. Normalde arkadan hamile olduğun belli olmaz ama sende belli oluyor. Dünya gibi olmuşsun.
Bir zamanlar bakalım aldığım bu kiloları nasıl vereceksin diye ağlattığın tombul ama mutlu bir hamile vardı, hatırlıyor musun? İşte o kız şimdi zayıf. Aldığım tüm kiloları verdim. Hatta hamile kaldığım kilonun 3 kilo altına düştüm. Nasıl mı? Hazırsanız başlıyorum. Gönder jeneriği. Hamilelik kilolarımı nasıl verdim?